Merhaba arkadaşlar, ben TurkishGamers Efekan. Bugün sizlerle kanalda daha önce hiç yapmadığımız Pokemon kart oyununa giriş yapacağız. Açıkçası ben de bu oyunda o kadar da tecrübeli değilim. Bu benim ilk fiziksel ürünüm. Bu oyunda aynı zamanda da sadece oynamayı biliyorum. Ne oyunun metasına hakimim, ne güçlü kartları çok iyi biliyorum, ne de rulingleri çok iyi biliyorum. Ben de sizlerle beraber, yani en azından çoğunuzla beraber bu oyuna şu anda yeni giriş yapıyorum. Pokemon'un Yu-Gi-Oh!'tan bazı farkları var tabii ki. Ama güzel farklar arasında öğrenmesinin çok kolay olması var. Gerçekten hani kart oyunlarına biraz aşinaysanız çok kolay öğreniyorsunuz bu oyunu. Aynı zamanda Yu-Gi-Oh!'ya kıyasla da gerçekten çok daha ucuz bir oyun. Tabii benim gördüğüm kadarıyla belki hani gerçekten kompetitif seviyelerde daha pahalıdır. Fakat şu anda Lightning Loop Theme Deck'i açacağız. Unbroken Bonds'tan. Açıkçası ben bu ürünü yazın aldım. Hani aylar önce aldım. Odamda toz topluyordu. Videosunu çekeceğim diye hiçbir zaman açmadım. Ama hiçbir zaman videosunu da çekmedim. Şu anda videosunu çekiyorum. Açıkçası ben oyunun kendisini çok beğendim. Çünkü hani dediğim gibi hem öğrenmesi çok basit hem oynaması rahat. Oyun yavaş akıyor, kafa yormuyor. Yani tam bir eğlenmelik kart oyunu ve fiyatı da uygun yani. Bu yüzden size de öneririm. Eğer isterseniz benle beraber bu oyuna girip beraber gelişebiliriz. Evet. İsterseniz ileride nasıl oynanacağına dair videolar da çekebilirim. Şimdi buna girişeceğim. Sanırım bıçağa ihtiyacımız yok. Evet, ilk Pokemon açılımında birazcık tabii sıkıntı yaşıyoruz. <laughs> Şöyle yandan açacağım. Evet, giriştim buradan. Aynı zamanda kutu içeriği olarak da Yu-Gi-Oh!'tan milyon kat daha zengin Pokemon ürünleri. Onu da görmüş olacağız. Eski destelerdeki gibi Yu-Gi-Oh!'un böyle plastik bir kabı var. Alan kartı var. Alan şeyi var. Arkasında yanlış hatırlamıyorsam oyunla ilgili şeyler de yazıyordu. Hepsini açmayacağım. 2 kişilik oyun alanı. Ardından counter'larımız. Damage, Pokemon'lar hasar aldığında onları belirtmek için olan counter'lar. Aklımızda tutabiliriz veya zar şubu da kullanabiliriz ama içinden bunlar çıkıyor. Bu da işte zehirlenme şu bu durumunu belirtmek için veya başka bir şeyleri <laughs> belirtmek için başka bir counter. Daha sonra içinden Yine manuel çıkıyor. Bu da manuel herhalde. Ve bir adet coin çıkıyor. Yazı tura atmak için. Bayağı güzel gözüküyormuş, o yüzden bayağı incelemek istedim. Şu kodu <laughs> kaparım muhtemelen. Ve anakartımız Zeraora. Bu destenin anakartı. Boyutu bir miktar daha büyük Pokemon kartlarının Yu-Gi-Oh!'a kıyasla. Fakat ele iyi oturuyor. Şöyle anakartımızı gösterelim. Bundan sonra destesi deste kutusunun içinde geliyor. Ne yazık ki bu kutu yanlış hatırlamıyorsam sleeve'li kartları taşıyamıyor. Fakat bakayım. Aynen, sleeve'li kart taşıyamıyor olması lazım. Fakat destemiz burada. Bunu şöyle alalım. Kalan şu bütün çöpleri de çöp değil de hani <laughs> toparlayalım. Coin kalsın, o güzel. Evet, destemizin kalanı. Öncelikle elektrik destesi oynadığımız için elektrik enerjileri herhalde daha vardır diye düşünüyorum. Aynen var. Karışmış bir şekilde çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam deste. O yüzden böyle elektrik enerjileri. Daha sonra spell trap'ler yerine bunda işte Pokemon'lar, trainer'lar falan var. Bu mesela supporter trainer'mış. Looker, Switch, item mesela bu. Magneton elektrik destesi olduğu için buraya girmiş. Elektrik enerjisi. Doduo. Bunlar işte ufak ufak tak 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 vurmak için ana canavarlarımızı biriktirirken falan. Raticate de aynı şekilde normal canavarları hep bütün Theme Deck'lere koyuyorlar. Aynı zamanda bu Theme Deck'lerin amacı biraz şu. Kompetitif oyundansa bu Theme Deck'ler birbirine karşı savaşabilsin diye tasarlanıyor genelde. Dolayısıyla Theme Deck'lerin birbiriyle güç seviyeleri aynı oluyor. Kompetitif oyunda çok iş yaptığını zannetmiyorum. Ama iş yapanları da var diye biliyorum. Enerji yine. Rattata, Raticate'in gelişmemiş hali. Pokemon izleyenler bilir zaten. Veya sevenler, oynayanlar. Supporter bu sefer Lily geldi. Aynı zamanda bu oyun hani şu enerji üzerinden döndüğü için kart çekme şu bu gibi olaylara çok önem vermiyor. O yüzden böyle atıyorum 4 kart çek falan filan tarzı oyun kartlar var yani oyunda. Fisherman.
Meowth, How. Mesela bakın, şu kartın Yu-Gi-Oh!'da olduğunu düşünebiliyor musun? Draw 3 cards. Dodrio, Enerji, Cynthia. Bunun güzel bir kart olduğunu biliyorum. Magnemite, Stunfisk, Ho, Magnezone, Rattata yine. Oyun basic Pokemon'ları geliştirmek üzerine kurulu. Genelde mesela Zeraora kendisi basic olduğundan onun üzerine kurulu değil ama bunu koyuyorsunuz, üstüne hani gelişmişini koyuyorsunuz, enerjilerle onları destekleyip özelliklerini kullanıyorsunuz veya saldırılarını yaptırıyorsunuz. Böyle ilerliyor. Yu-Gi-Oh gibi değil pek. Switch yine, Dodo, Zeraora bir tane daha. Biri holo, biri değil. Looker, Magneton, Enerji, Lily ve Meowth. Magneton, yine Looker. Draw 3 cards from bottom of your deck mesela, hani 10 tane, yani burada 1000 tane Looker çıktı. Destenin en altından 3 kart çektiriyor falan hani. Bundaki plus oranları muazzam fakat şu enerji muhabbeti yüzünden bir işe yaramıyor hani. O enerjiden turda bir kere takabiliyorsunuz. Dolayısıyla da hani istediğiniz kadar kart çekin, bokunu çıkartamıyorsunuz. O enerjilerle limitli kalıyorsunuz. Raticate. How yine draw 3 cards. Magnemite, Fisherman, Cynthia, Rattata, Stunfisk yine, Looker, Magnezone, Magnemite, Ho, Dodrio ve Dodo. Deste şimdilik böyle gözüküyor. Arkasından da listine bakalım isterseniz. Evet, desteği düzenledim, devam ediyorum. Çünkü hani o dağınık haliyle gerçekten hiçbir şey anlaşılmıyordu. Desten 2 Zeraora, yani destemizin ana kartı çıkıyor. İlk yeteneği saldırdığında işte rakibin bir tane special enerjisini discard ettiriyor canı şeyinden, Pokemon'undan. Special enerji bu destede karşımıza çıkmadığı için gösteremiyorum. Fakat onu discardlatıyor. İkincisi de işte üstündeki bütün enerjileri, yani şu gördüğünüz şeyleri atıp her biri için 50 hasar veriyor saldırdığı Pokemon'a. Bundan iki tane çıkıyor. Ardından Magneton neydi? Adını unuttum. Heh, Magnemite paketi çıkıyor. İki Magnezone var.
İşte yetenekleri var. As often you like during your turn before your attack, you may attach an energy card from your hand to your... Bunun özelliği bir turda istediğin kadar elektrik enerjisini bir Pokemon'a takabiliyorsun. Ve hani bu daha çok şunun için bunu aktifleştiriyorsunuz. Elinizdeki enerjileri Zeraora'ya yapıyorsunuz. Daha sonra Zeraora'yı aktif Pokemon haline getirdikten sonra pat diye vuruyorsunuz. Direkt yok ediyor karşısındaki Pokemon'u. Bunun için konulmuş. Yani bu özellikle bu ikisi çok iyi çalışıyor. O yüzden desteklediler. Ve hani normalde Yu-Gi-Oh!'ta hani iki kart combo bunu mu yapıyor falan gibi dertler varken bunda zaten kart çektiren ve hani öküz gibi kart çektiren kartlar olduğu için bu combo oluyor yani. <laughs> Ardından Magneton 3 tane. Bundan buna geçmek için. Ve en temelinden de yine 3 tane koymuşlar. Magnemite. Ardından normal canavar beaterlarımız var. Sahayı boş bırakmamak için biraz da. Raticate 2 tane. Bunun gelişmiş hali. Yani çok önemli bir kart değil bu burada. Ve 3 tane Rattata buna gidebilmek için. Ardından 2 Dodrio. Bu bayağı hızlı bir şekilde tak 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 yine rakibinizin canavarlarını indirmek için. Çünkü bu oyunda 6 tane rakibinizin canavarını, pardon Pokemon'unu <laughs> yok ederseniz aslında kazanıyorsunuz. Çünkü o kuralları açıkladığım bir videoda onu görürsünüz. Eğer istiyorsanız yoruma yazın. O videoda gelir. 2 Dodrio, 3 Dodo. Ardından son Pokemon'larımızdan Stunfisk. Bunun tam olarak neden burada olduğunu bilmediğimden okuyacağım şu anda. Ha şöyle. Bunun ilk saldırısı, dandik saldırısı 30 vuruyor. Ve hani saldırdığında sizin bench denen bir yer var. Oradaki Pokemon'larınıza hasar veriyor bir tanesine. İkinci saldırısı ise her hasarlı Pokemon'unuz için fazladan hasar vuruyor. Yani yine şu normal beater stratejisinin parçası, sadece bir yandan da Thunder olması gibi bir avantaj olmuş. Ve 2 Meowth. Bunu zaten çizgi filmden hepiniz bilirsiniz. Rocket takımının maskotu. Ardından trainerlarımıza geldik. Supporterlarımızdan Cynthia var 2 tane. Bu çok güzel bir kart. Bütün elinizi karıştırıp 6 kart çekiyorsunuz. Elinizde kaç kart olursa olsun. Hani atıyorum bir kartınız var. Hop artı 5 tarzı bir duruma geçiyorsunuz. Fisherman Discard Pile'dan 4 kart, 4 tane enerji aldırıyor elinize. Güzel bir kart ama hani ne kadar gelir bilmiyorum. How Draw Power 3 kart çektiriyor.
Lily. Bu ilk turda falan elinize gelirse bayağı güçlü çünkü hani ilk turda bütün elinizdeki Pokemon'ları bench'e yerleştirebiliyorsunuz. Elinizde çok az kart kalabilir. O sırada bunu çekerseniz eğer ilk turda aktifleştiğinizde 8 kart olana kadar çektireceğinden bayağı bir artıya geçirebilecek bir kart. Güçlü bir kart. Looker. Hau'nun aşağıdan çektireni. Switch. Bu Switch şununla kombolanıyor. Hani en başta anlatmıştım ya, bir tanesi aktifken istediği kadar koyduruyor. Hop, sonra bunu koyuyorsun. O koymuş hali geçip öldürüyor. Hani o yüzden güzel bir kart. Bence en azından. Ardından da 20 tane Lightning enerjimiz var. Bütün bunları kullanabilmek için. Evet, deste böyleydi. Ben açıkçası heyecanlıyım bu konuda. İleride hani öğretmek için şu bu videolar isterseniz çekeceğim. Çünkü şu an yeni sevdiğim oyunlardan biri bu ve açıkçası çekmek isterim videosunu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'ımıza zaten artık takip edin. Orada daha çok içerik üretiyorum neredeyse. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok Pokemon videosu için yorumlara bekliyorum.
تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني.